Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben gerçekten çok iyiyim. Bugün sizinle dediğim gibi Real Madrid ve Galatasaray maçı var. Maça giriş yaptıktan sonra tekrardan beraber olacağız. O zaman maça girelim. Maç başlamış durumda arkadaşlar. Pasını verdi Hakim Ziyech. Hakim Ziyech de Torreira. Torreira'dan geldi. Mauro Icardi. Kaçırdı. Demirbay. Demirbay ne olur oğlum. Pasını verdi. Torreira aldı. Icardi. Mauro Icardi girdi. Olmadı. Top dışarıda. Anamay. Toplayın. Toplayın. Helal. Mertens. Mertens'ten geldi. Aha. Ne olur. Olmadı. Oğlum alın şu topu ya. Topumuz Demirbay'dan Mauro Icardi vuramadı. Icardi vuramadı. Mauro Icardi vuramadı ya. Önceki maçta arkadaşlar 5-3 olmuş durum. Bakalım bunda ne olacak. Pasını verdi. Zaha. Zaha'dan Mertens. Mauro Icardi. Mauro Icardi olmadı. Mauro Icardi ne yapıyorsun oğlum? Yoksa 5-3 mü bitecek maç? Kafalı vurdu aslanım. Pasını verdi. Mertens. Aha. Pas. Zaha. Zaha pas verdi. Kullandı. Abi ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Pas. Hadi. Helal. Icardi. Icardi. Kararlı. Kararlı. Abiniz kararlı. Abiniz kararlı. Mauro Icardi. Vurdu. Abiniz kararlı. Gol oldu. Mauro Icardi vurdu.
Türkiye'de bir 6-3 öndeyiz. Türkiye'de.
Goal for the hosts, number 9.
Helal. Hakim değil. Hakim Ziyech'ten Icardi. Abi ne olur. Ne olur buradan. Pasını verir. Olmadı. Hakim Ziyech ya. Atamadı ya. Angelo. Angelo. Sacha Boey ne yapayım oğlum? Sacha Boey top oğlum. Gel oğlum. Pas ver. Dışarı atma Torreira. Torreira. İlk yarı doldu. İlk yarı doldu arkadaşlar. İlk yarımız doldu böylelikle. İkinci yarıdayız. Top onlardan başladı. Evet, gelin bakayım. Bebekolar. Bebekolar ne yapıyorsunuz bebekolar? Aman. Zaten girmiyorum. Yani ne oldu? Yani attığım top da girmiyor gördüğünüz gibi. Pasını hemen gönder gel. Helal. Mertens Zaha. Zaha'dan Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi bir daha vuramadı. Mauro Icardi. Mauro Icardi. 6-3. Durum 6-3. Koşun, koşun, koşun. Sacha Boey koş oğlum. Oy! Çok kararlılardı. Çok kararlılardan mı olmadı? Dördüncü golleri gelemedi. Anam la Icardi korktu. Pasını verdi. Ver bir daha pas. Vur oğlum. Olmadı. Bak kafalık gelen. Top geldi. Top Hakim Ziyech. Boy oğlum o top da girsin yani ya. Pas. Haydi vurun. Vur. Oğlum girmiyor. Girmiyor ya. Ana.
Şöyle Muslera, eyvallah. Şöyle Demirbay'dan Mertens. Mertens'den Mauro Icardi. Mauro Icardi'nin yanında adam var. Pasını verdi. Pası verdi. Çaktı Torreira! Torreira! Torreira vuruyor. Torreira. Durum 7-3'e getiriyor durum. Real Madrid'i böyle yeniyoruz. Torreira. Torreira. Helal olsun lan size. Helal olsun lan size. Helal. Geç bakayım. Hadi bakalım başlayın. Maç bitti arkadaşlar. Maçımız bitti. Toplam 7-3 kazandık maçı. Tebrik alalım yani. Burada 2-0 gösteriyor ama orada asıl 7-3 toplam gol vermiş. Biz 7 onlar 3. Evet. Kim? Abi. Ne diyorsun sen? Arkadaşlar, yarı finaldeyiz. Yarın ikimizin maçı var. Sakın kaçırmayın. Abi bunlar da yani ne bileyim ya, kazanır mı? Kim kazanır? Bunu da merak ediyorum. Çeyrek finalde kim? Oo. Yani toplam 7-3 toplam yazıyor. Bakın altta. Size şöyle göstereyim. Toplam 7-3 diyor. Bunların 3-1 bitmiş. Oha. Abi sen ne yapıyorsun Barcelona ya? Toplam Allah Allah 5-3 çok bak yani, ne bileyim, bana da vurur musun sen öyle ya? Neyse, Inter 2-3. Bakalım yarın ne olacak? Yarın Allah kerim diyorum. Ve size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yeni açılan bir paketimiz geldi. Yani şu paket geldi bana bugün. Bugün geldi. Kaç gibi geldi derseniz 12 gibi. Tıkladığınızda buradaki etkinlikleri yaparsanız gördüğünüz, bir dakika. Yani şöyle etkinlikleri yaparsanız bu takımları yenersiniz. Yani kısaca burayı bitirirseniz şu 4 takımı size bir tane oyuncu verecek buradan. Şuradan geldiniz. Şu takımdan verecek size arkadaşlar buradan. Bunlardan da çıkmazsa yani şu ikisinden çıkar yani arkadaşlar en fazla. Şu ikisinden çıkar yani. Rastgele çıkar eğer bunlar gelmezse. Yani size böyle anlatayım. Burada bu ödül almayı unutmayın. Ben aldım. Yani buradan güçlü bir oyuncu çıkmadı yani. Ben beklediğim kadar olmadı. Zafer diyor.
Burada satın alabilirsiniz. Paranız varsa tabii ki de, elmasınız varsa. Benim elmasım olmadığı için ben maalesef ki alamıyorum. Gördüğünüz gibi alamıyorum ben maalesef. Gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi Pele yok muydu burada ya? Pele var diye hatırlıyordum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada oyuncularımız var. Takas diyor. Arkadaşlar buradaki oyuncular var işte burada. Gördüğünüz gibi bakın bende 4 tane çıkmış. Size de kadromu göstereyim şimdi. Çık buradan. Kadrom 89 89, Allah'ım inşallah olur da. 84 rute yolu. Kalecimiz Ukrayna'dan getirttik arkadaşlar adamı ta nerelerden getirdik ya. Aa. Arkadaş Yunanistan getirdik. Yani Almanya'dan getirdik. Norveç'ten getirdik adamı. Ve İtalya'nın göz bebeği Galatasaray'ın umudunu aldık ya. Zaniolo'yu aldık ya. Yedeklerimizi size şöyle göstereyim. Kalede Muslera. Eski. Hala kalede ama takımda şu an bu kalede. Muslera'ya da oyuncu ya. Severim Muslera'yı ya arkadaşlar. Bir dakika. Kullanıcı logo diyor. Hı, bunlar gelmiş. Ama ben orijinal formamı kullanacağım. Sayılara bakarsanız 25 numara verdik kalecimize. Bir hayırlı olsun alırız yani. Galatasaray forması da yakışmış, bir yorumlara yazın. Şöyle yedek oyuncularımız. Yani böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay bay.